Herkese yeniden merhaba. Bu videoda nefron yapısından ve idrar oluşumundan çok kısaca bahsedeceğiz. Şimdi başlayalım. İlk olarak nefron dediğimiz yapı böbrekler içerisinde bulunan idrar oluşturma birimlerine verilen isimdir ve böbreklerde milyonlarca nefron bulunur. Bu nefronların üst ve aslında en önemli kısımları böbreğin korteks kısmında, yani bunu şöyle yapacak olursak böbreğin korteks kısmında, alt taraftaki uzantı kısımları ise böbreğin öz ya da diğer ismiyle medulla kısmında bulunuyor. Korteksin diğer adı da bu arada kabuk olmuş oldu. Nefronun kısımlarına kısaca bakacak olursak şu bölge glomerulustur. Glomerulusun etrafını kapsayan yarım ay şeklindeki yapıya Bowman kapsülü adını veriyoruz. Ardından nefron kanalları başlıyor. İlk kıvrımın olduğu yer şu bölge proksimal tüptür. Aşağı doğru uzantının olduğu bu bölge henle kulbudur. Şuradaki ikinci kıvrım ise distal tüptür. Şu bölge ise diğer nefronların da birleşme yaptığı idrar toplama kanalı oluyor. Yalnız bunu sakın böbreğin içerisinde biriken idrarı mesaneye götüren üreterle karıştırmayın. O başka bir yapı. O böbreğin dışında. Biz böbreğin içerisindeki idrar toplama kanalından bahsediyoruz. Burada üç tane olay meydana gelir. Bunlar süzülme, geri emilim ve aktif salgılama. Süzülme glomerulustan Bowman'a doğru gerçekleşen bir olaydır ve gerekli gereksiz ne varsa hepsi bunun içine girer. Girmeyen neler var dersek, yani süzülme ile kimler geçemez dersek, kan hücreleri geçemez, proteinler geçemez ve yağ molekülleri geçemez. Bunun dışındaki her şey buradaki Bowman kapsülüne geçiş yapar. Yani idrar eğer buraya atılmış haliyle dışarı atılırsa kişi için bu hayatın sonu olur. Çünkü burada kişi için yararlı da var, zararlı da var. Ardından nefron kanalları boyunca geri emilim yapılır. Yani o Bowman kapsülüne verdiğimiz, hiç bakmadan bu bana lazım mıdır değil midir diye sormadan verdiğimiz her şeyi geri alma kısmı. En sonda süzülme ile yeterince atamadıklarımızı da aktif salgılama yaparak idrarın oluşumunu sağlarız. Şimdi burada çok kısaca Buradaki kanallardaki en önemli olaylardan bahsedeceğim. İlk olarak proksimal tüp. Proksimal tüp ilk kıvrımdır ve buranın öncelikli amacı aslında süzülme ile kanala geçen yararlı maddeleri geri almaktır. Özellikle burada amino asit ve glikozun geri emilimi yapılır. Tabii biz burada sağlıklı bir insan üzerinden konuyu anlatıyoruz. Proksimal tüpte demin de söylediğim gibi pek çok yararlı maddenin geri emilimi yapıldıktan sonra sırada henle kulbu var. Henle kulbu deyince aklınıza gelmesi gereken şey ise su geri emilimi. Henle kulbunun aşağı doğru inen kolundan su geri emilimi, yukarıya doğru çıkan kolundan ise tuz ya da sodyum klorür geri emilimi yapılır ve bu şekilde idrar yoğunlaştırılır. Bol miktarda su geri çekilir. Distal tüpe geldiğimizde ise distal tüpte de bayağı bir geri emilim yapılabilir. Ancak distal tüpün geri emilimi daha çok hormon aktivitesiyle, A D H hormonu, aldosteron hormonu gibi hormonların aktivitesiyle geri emilimin bol bol yapıldığı bir alandır. Ancak en önemli özelliği şudur: distal tüp üreye karşı geçirgen değildir. Yani distal tüp içerisinde ilerlerken kanal içerisinde bulunan üre hiçbir şekilde geri emilmez. Üre miktarı arttırılmaz. Ancak burada ilerlerken üre dışında kalan diğer maddelerin geçişinin gerçekleşmesi üre miktarı artmasa bile üre yoğunluğunun artmasıyla sonuçlanır. Yani şurada ilerlerken üre miktarı değişmez ancak diğer maddeler geri emildiği için üre yoğunluğu artar. Ve tabii ki ardından idrar toplama kanalında da bir geri emilim yapılabilir. Ve bu geri emilim de yine su ve üre üzerine gerçekleşiyor en fazla. Burada bir de aktif salgılama var. Aktif salgılama ise demin de söylediğim gibi süzülme ile yeterince kanala atamadıklarımızı tekrardan kana verme yöntemi oluyor. Aktif salgılamanın yine birçok yerde yapılabilir ama aktif salgılamanın en çok yapıldığı yer distal tüptür. Distal tüpte pek çok ilaç, eğer kişi şeker hastası gibi bir hastalığı varsa glikoz molekülleri de buraya aktif salgılamayla atılabilir. Ama tabii ki sağlıklı bir insan üzerinden bahsediyorsak burada özellikle ilaçlar ya da yeterince atılamamış minerallerin atılımı gibi durumlar gerçekleştirilebilmektedir. Ve ne olursa olsun, hiçbir şekilde miktarı ne olursa olsun kreatinin dediğimiz bir atık madde var. Bu maddenin geri emilimi hiçbir zaman yapılmayacaktır. Ve burada idrar toplama kanalının en sonu ise havuzcuk bölgesine açılacak. Havuzcuk bölgesine gelen idrarda artık hiçbir değişiklik yapılamaz. Çünkü havuzcuk idrarın dışarı atılması için hazır hale gelmiş halini taşıyan bir böbrek bölgesi. Bir de konuyla alakalı bir tane soru çözelim. Sağlıklı bir insanda distal tüp içerisinden alınan sıvı örneği incelendiğinde aşağıdaki maddelerden hangisine rastlanılması beklenmez?
Yani şu bölgede sağlıklı bir insanda ne bulamazsınız gibi bir soru. Vitamin buluruz çünkü B ve C vitaminleri depolanamadığı için dışarı atılabilir. Yani şuradan aldığımız örnekte B ya da C vitamine rastlayabilirim. Üre zaten vardır. Çünkü idrarın oluşturulmasının asıl sebebi üre. Su mutlaka bulunur. Suyun çok büyük bir kısmı geri emilse de mutlaka içerisinde su bulunur. Sodyum klorür de bulunacaktır. Tuz da her ne kadar henle kulbu tuz geri emilimi yapsa da özellikle bu gene de tuzun atılamayacağı anlamına gelmez. Ancak sağlıklı bir insanda hiçbir şekilde glikoza burada rastlayamam. Ama bu soru proksimal tüp olarak sorulsaydı o zaman ben buradaki sıvı içinde glikoza rastlayabilirdim. Zaten proksimal tüp olarak sorulsaydı hepsini görebilirdik. O zaman cevap olmayacaktı. Yalnız burada sadece önemli olan proksimal tüp içerisindeki sıvıda glikoz görebildiğimiz ve proksimal tüpte bu glikozların hepsi alınması ve bundan sonra artık şu aşamadan sonra bir daha glikoza rastlamıyorum. Tabii nasıl insan? Sağlıklı bir insan. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.